Rahmetli dedem hep söylerdi, yağmur berekettir. Damlaya damlaya göl olur, gölet olur, yaşam kaynağı olan su birikintisi meydana gelir. İşte arkadaşlar, Arapçada şöyle bir kelime var, şayet onu diye okursanız anlamı şu yukarıdaki bereket.
Berake,
Yok harekeleri bu şekilde değil de diye okursanız bu takdirde de anlamı şu aşağıda gördüğünüz birikinti, su birikintisi.
birke,
Şimdi kodlamalara geçebiliriz. Atalar damlaya damlaya göl olur demişlerse de ben onu işime geldiği şekilde hafif manipüle ederek birike birike göl olur diye çeviriyorum. Yağmur hem rahmet hem berekettir. Bu noktada gökten inen rahmet, bereket ile yerde biriken rahmet, birket arasında ilişki kurun.
Bereket, birket,
Bereket, bereketin mücessem hali su birikintisi. Bir daha yapalım. Gökten yağan nimet elde birikirse adı, gökten yağan nimet yerde birikirse adı, berake ile birke arasında ilişki kurun.
Berake, birke,
Gökten inen bereket biriktiğinde birke olur.
Birke,
Bereket kaynağı suyun birike birike oluşturduğu su birikintisi. Birke ile birikmek arasında da ilişki kurun. Çünkü birike birike oluşan şeydir birke. O zaman formülü şuraya yazalım. Birike birike, birike birike, birke.
Birke,
Şimdi de biraz görsellerle pekiştirelim şu birkeyi. Klasik metinlerde bu birke hep karşınıza su birikintisi olarak çıkacaktır. Doğru düzgün yolun, kaldırımın olmadığı mıntıkalarda ayağınızın altında göllenen ıslak zemin de olur.
Birke,
Bir haşerenin mahsur kalmasına neden olan devasa okyanusta. Gariban mahalle çocukları için beş yıldızlı oyun havuzu da olur.
Birke,
beş yıldızlı otel sakinlerinin çocuklarını mutlu edemeyen portatif havuzda. Ha bu arada günümüzde modern bir spor tesisinde yüzme havuzunu tanımlamak üzere de kullanılır bu kelime.
Birke lissibaha.
Yüzme havuzudur çünkü. O zaman birke sözcüğünün havuz anlamını da hafızaya atalım. Bu videodan sonra artık şu kelimeyi bereket şeklinde değil de birket şeklinde okuyabiliyorsanız maksat hasıl olmuştur. Ben de havuzuma birkeme çekilebilirim.